Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu otomobil bayilerinin yaptığı bir yanlış uygulama. Bu yanlış uygulamadan dolayı otomobil alacak kişiler hep mağdur oluyor. Otomobillerine kavuşamıyor ve bu arada da otomobil piyasasında haksız kazanç, kara borsacılık ve stokçuluk oluyor. İşte burada birilerinin bu bayilere artık dur demesi gerekiyor. Bunu yapmaması gerekiyor. Kimse çıkıp da neden bunu yapıyorsun, yaptığın ticaret ahlakına uygun demiyor. Şimdi ben buradan bu yayınları yaptığımda size destek olup e, yine sesimizi dilimizin döndüğünce e, birilerine duyurmak istiyorum. Yani benim burada bazen diyorlar ya işte sen bayilerin e, araç satmak için e, dili misin? E, sen bayilere destek mi olmak istiyorsun? E, araçlar satılmıyor, araçların reklamını yapıyorsun. Ben hiçbir bayinin ya da hiçbir firmanın e, bu zamana kadar gidip reklamını da yapmadım. Ama bize destek olan bayiler olursa da biz onlara teşekkür ediyoruz. Ama şu anda e, bize yapılan yanlış uygulamalardan dolayı da ben e, bu bayileri artık bu uygulamadan vazgeçmesini, bu tarz olayların olup e, tüketiciyi mağdur ediyorlarsa da ben artık onları kınıyorum. İşte bu konuda da sizin yorumlarınızı e, bekliyorum. Sizin de bu konuda desteklerinizi bekliyorum. Bu konuda bizim hiç kimseden çekineceğimiz bir şey yok. Yani burada amaç neden e, hep otomobil alacak vatandaş mağdur ediliyor? Neden e, bu uygulamadan ısrarla vazgeçilmiyor? İşte videomuzun konusu bu arkadaşlar. Videoma geçmeden önce e, size e, bir istirhamım var. Bundan sonraki videoda otomobil piyasası hakkında merak ettikleriniz ya da otomobillerle ilgili merak ettiklerinizi yorumlara yazarsanız bundan sonraki videoyu da o şekilde çekmek istiyorum. Sizin sorduklarınız benim e, cevapladıklarım e, halinde olabilir. Benim bilgim dışında olan sorularınızı da o kişinin uzmanına sorar, yine e, cevaplar, e, size bilgi veririm arkadaşlar. E, bu konuda e, yorumlarınızı bekliyorum. Bundan sonraki videomuzda inşallah e, soru ve cevap şeklinde olacaktır. Şimdi hep birlikte videomuza geçelim. Arkadaşlar şimdi çok e, böyle çalışmadan doğaçlama bir şekilde bu videoya devam etmek istiyorum. Çünkü artık ben de bunu aldım. Bayiler bunu her zaman e, yeri ve zamanı geldiğinde yapıyorlar. Şimdi bu yapılan yanlış uygulama ne? Bana yazılan yorumlardan bir tanesinde engelli bir arkadaşımız araç almak için bayiye başvuru yapıyor. Bayi aracının e, işte hangi renk olduğunu, hangi model olduğunu, ne olacağını, fiyatının ne olduğunu ve de e, bunun ÖTV engelli limitine uygun olduğunu söylüyor. Paranın yarısına, yarısından daha fazlasını alıyor. Geriye kalan kısmını da sonra e, ödeyeceklerini e, söylüyor. Her şey buraya kadar normal gidiyor. Fakat aradan atıyorum bir ay geçiyor. Bir ay sonra arkadaşımıza e, bayiden şöyle bir telefon geliyor. Yani biz sizin aracınızı e, teslim edecektik. Fakat maliyetlerden dolayı biz aracınızı teslim edemiyoruz. Ya e, ötv engelli limitsiz bu aracı alacaksınız ya da e, bu aracı e, size biz veremeyiz. Paranızın iadesini yapacağız. Yani şimdi kardeşim bu adam, bu engelli arkadaşımız bu aracı zaten siz bu parayı almasaydınız başka bir yerden başka hazırda olan bir araç alma şansı var mıydı? Vardı. Şimdi siz burada bu arkadaşımızın e, mağdur ettiniz mi? Ettiniz. Yani bu aracı siz bir başkasına telefon açsanız da deseniz ki şu anda e, aracını almayan birisi var. Bu aracı e, şu fiyattan alır mısınız deseniz zaten size üste para verip bu aracı yine alır. Yani burada neden e, ikinci el e, de sıfır araçlar satılıyor? İşte bu yüzden satılıyor. Neden o zaman siz bu aracın parasını daha önceden aldınız? Almayın. Yani daha önce bu e, Renault'da da yapılmıştı. E, ön ödemeli kampanyalar yapıldı. Ön ödemeli kampanyalarda araçlara zam geldi. ötv e, ve K D V'nin oranları hesaplandı. Elden paralar alındı. Yani hiçbir zaman bayiye gelmeyen bir aracı satmayın kardeşim. Bu tarz e, olaylar yaparsanız kapora alıp e, ya da e, ön ödemeli kampanyalar yaparsanız e, bu araçları da vatandaşa e, satmaya çalıştığınızda almadığı zaman bunu kara borsaya ya da stokçuluğu e, yapan kişilere istediğiniz fiyata istediğiniz zaman satabilirsiniz. Yani burada bu uygulamanın artık imkanı yok. Birilerinin dur deyip vazgeçmesi lazım. Bıraktırması lazım. Bayiler e, bu olayı yaptığı süre içerisinde yani araç bayiye gelmeden e, bir türlü satışa sunulup birilerine peşkeş çekilirse e, bu işin sonu gelmez. Kara borsacılık, stokçuluk her zaman devam eder. Şimdi engelli vatandaşımızın mağduriyetini kim giderecek? Nasıl giderecek? Yani siz faturaya bu aracın şasesini, bu aracın motor numarasını yazmış olsaydınız zaten e, bu araç gümrükten e, çıkarken devlet bunun e, ne kadar e, ötv ya da K D V e, geldiğini hesaplayıp e, bu aracın zaten engelli arkadaşımıza uymayacağını söyleyecekti. Siz neden para alıyorsunuz? Neden e, bu şekilde uygulama yapıyorsunuz? Yani bunun amacı ne?
Bayilere ben soruyorum arkadaşlar. Yani bayiler bu işi ilk defa yapmıyor. Yani bayiler sürekli bu e, işi yapıyor. Arabalar e, bayiye gelmeden, arabalar bayiye e, ulaşmadan bir türlü satılıyor. Onlar bu araçlara ne zaman zam geleceğini, bir üst limite ne zaman çıkacağını hepsinin hesabını yapıyorlar arkadaşlar. Yaptıkları için de bu araba, arabaları almayan arkadaşların arabaları hiçbir zaman e, sade vatandaşa değil, bu işin kara borsacılığını, stokçuluğunu yapan kişilere satılıyor. Kişilere satıldığı için de şu anda e, ikinci elde e, sıfır araçlara baktığınızda bayide olmayan birçok araç ikinci el e, sıfır olarak satılıyor. Sarı sayfalar ikinci el sıfır araçlarla doldu taştı. Dedim ya arkadaşlar, yani bugünkü videomda böyle çalışıp e, böyle e, düzgün cümleler kurup bir video çekmek istemedim. Çünkü ben bu konuda çok doluyum. Çünkü bayiler geçen yıl e, ve de ondan önceki yıl bu sıfır araçları e, stoklayıp e, stokçuluk yapanlara çok sattılar. E, yine galericilere çok sattılar. E, işi e, üç maymun oynadılar. Yani bilmiyoruz, e, kimin aldığından haberimiz yok. Biz vergi levhası olana araç satmıyoruz. Yani vergi levhası olana araç satmayabilirsiniz. E, fakat e, bu araçların sattıklarında e, galericilerin eline nasıl geçtiğini de siz çok iyi biliyorsunuz. Onun için ben bayilerin artık bu oyuna bir dur demesi gerektiğini düşünüyorum. Sıfır araç cephesinde fiyatlar çok yüksek olabilir ama ikinci elde de sıfır araçların çok yüksek olduğunu görüyoruz. Bu ikinci eldeki sıfır araçların çok yüksek olmasının en büyük se- sebeplerinden bir tanesi de bayiler arkadaşlar. Yani bayiler e, bu araçları e, dediğim gibi ön ödemeli kampanyalı satmasa ya da e, böyle hesapsız kitapsız engelli arkadaşlarımıza e, araçları e, satıp sonradan da bunların fiyatı yükseldi, size engelli e, muafiyeti limitine girmiyor deyip paralarını iade etmeseler bunların hiçbiri olmayacaktı. Kara borsacılığın, stokçuluğun çoğalmasında en büyük sebep bence bayiler arkadaşlar. Çünkü bayiler e, burada bu konuda e, bize destek vermiyor. Bize destek vermediği için de e, bu işin sonu gelmez. Ben bayiye gittiğimde araç bulamıyorum ama X bir kişi gittiğinde bayiden her zaman araç buluyor. Ya da e, aracını almayan birisi olduğunda e, her zaman o X bir kişisine telefon açılıyor. O araç ona satılmış oluyor. Engelli muafiyetiyle ilgili üst limitin artırılacağının hala umudunu taşıyorum ama bayramdan önce e, çıkıp e, konuşma yapılıp sonradan da sessiz kalınması da bence e, çok yanlış bir e, uygulama oldu. Fakat otomobil fiyatları Mayıs ve Haziran ayında çok artacağından e, söyleniyor. Eğer ki böyle bir olası durum olduğunda zaten engelli muafiyeti limitine giren hiçbir araba kalmayacak. Artık hükümet burada bir e, adım atmış olacak ama yine Her zaman söylüyorum, engelli muafiyeti üst limitini ne kadar artırırsanız artırın, daha önceki verdiğiniz hakların hiçbirine e, vermeyeceksiniz ve de engelli arkadaşlar yine mağdur olmuş olacak. Biz bunu CİMER'e e, sürekli burada yayın yaparak e, hatırlatmak istiyoruz ama e, buradan bir sonuç çıkacağını da düşünmüyorum. E, çünkü şu anki otomobil fiyatları baktığımızda çok yüksek. Bu üst limitinde bu yüksek e, rakamlarla geçen yıl ve ondan önceki yıllardaki, yani beş yıl önceki e, araba alan arkadaşların aynı oranda bir araba alacağını da düşünmüyorum. Ama e, gerçekten verilen hak geri alınmaz. Her zaman söylüyorum. Burada da engelli arkadaşlarımıza yapılacak e, üst limit ne kadar yüksek olursa onların mağduriyetleri de o kadar giderilmiş olur. Arkadaşlar yorumlarınızı ve like'larınızı bekliyorum. Yorumlarınız ve like'larınız bize her zaman yön verici olmuştur. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Şimdilik hoşça kalın.